Herkese merhaba. Bugün yine mutfaktayım. Yorkshire Pudding yapacağım. Yorkshire Pudding tat olarak pişiye benziyor. Ama biraz daha sağlıklı versiyon diyebiliriz. Fırında pişiyor çünkü. İngilizlerin geleneksel yaptıkları bu pazar günleri Sunday roast'ta yanında servis ettikleri şey. Ama aslında bunu isterseniz kahvaltıda yiyebilirsiniz veya ben mesela kıymalı sos yapıp içine koyup öyle de servis ediyorum. O da çok güzel bir lezzet gerçekten. İsterseniz gelin hep birlikte bakalım içine neler koyacağız. Yapmaya başlayalım. Öncelikle muffin kabına sıvı yağ koydum. İsterseniz zeytinyağı koyabilirsiniz, isterseniz ayçiçek yağı koyabilirsiniz. Diğer bölmelere gelebilmesi için şöyle hafifçe eğiyoruz. Muffin tepsisini 190 derecede önceden ısıtmış olduğum fırına yerleştirdim. Burada bir 10-15 dakika kadar kalacak. Ben de o sırada Yorkshire Pudding'in içini hazırlayacağım. Şöyle geniş bir çırpma kasesinde 4 yumurtayı kırdım. Çırpıcı yardımıyla yapacağım çünkü içine çok hava girmemesi gerekiyor. Pişerken çatlamasını önlemek amacıyla 4 yumurtayı el yardımıyla çırpmaya başlayacağım. Bu şekilde çırptıktan sonra içine sütü ekleyeceğim. Ve unumuzu ekliyoruz. Burada yaklaşık bir 13 kaşık un var. 200 gram.
Evet, Yorkshire pudinglerimiz pişti. Görüntü itibariyle de pişiye benziyor. Tadı da pişiye benziyor. Ben daha önceden kıyma sosu yapmıştım. Onun bir tanesini bu şekilde servis ettim. Sizin görmenizi de istedim. Umarım bu tarifi beğenirsiniz, denersiniz evde. Beğenirseniz yorumlar aşağı yazmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.